Herkese merhaba, ben Yunus Köse. Sizlere bugün Instagram takipçi ve beğeni arttırmayı göstereceğim. Ücretsiz, şifresiz, sınırsız şekilde güzel bir site arkadaşlar. Gayet güzel de çalışıyor. Sizden tek bir isteğim var, o da destek amaçlı için videoyu beğenip kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak ve videoyu yorum bırakarak bana destek verebilirsiniz. Ne kadar destek, o kadar çok video, o da çok hile. Şimdi hemen videonun altında bir tane link var. on iki bir kere tıklayıp şimdi şu şekilde asıyoruz arkadaşlar. Burada bekliyoruz ve şimdi burada devam etmek için tıkla var. Buraya bir kere tıklayıp burada da beş saniye bekliyoruz ve linke git, geri çık, linke git dedikten sonra burada geri çıkmıyoruz. Bu çıkan fazla sayfayı kapatabilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi yukarıda giriş var. Giriş yapmadan önce önemli olan Instagram'dan bir tane sahte bir hesap açmanız arkadaşlar. Sakınlıkla orijinal hesaptan giriş yapmayın. Bunun gibi bir tane yeni bir sahte hesap açın arkadaşlar. Oraya giriş yapın. Şimdi buraya geliyoruz ve oradaki yazdığım sen Instagram sahte hesabımın buraya kullanıcı adını yazıyorum. Ve benim hesabım burada. Ve aşağıda hemen ben şifresini yazıyorum arkadaşlar. Ve şimdi giriş yapıyoruz. Giriş yapmak yani bir dakika, yani hemen otuz beş saniye geçmiyor arkadaşlar. Aşağıda iki dakika yazdığına bakmayın. Gördüğünüz gibi hemen giriş yaptı. Şimdi beğeni yüz elli, takipçi yüz. Hani bu beğeni sana beğeni tıklasın. Takipçi yani takipçi. Mesela ben takipçi istiyorum ve takipçiye tıkladım. Buraya da dimdirek göndereceğim hesabın kullanıcı adını yazdım ve kullanıcıyı buraya tıkladım. Gördüğünüz gibi beni buldu. Dimdirek buraya sonra bir sıfır ekleyerek gitti. yüz elli olsun, yüz yazacaktım direkt. Yine buraya yüz yazıyor ve göndermeye başlaya tıkladım. Şu anda yüzde bir oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takipçiler yavaş yavaş gelecektir arkadaşlar. Ama bak bu yüz takipçi hepsi gelmeyebilir. Onu söyleyeyim. yüz takipçi elli takipçi geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buradaki yazıyı ardından arkadaşlar. Şimdi hemen geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Siz de burada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenirsen de beğeniye tıklayıp yani orijinal hesaptaki bir tane fotoğrafı veya başkasının fotoğrafını bantını kopyalayıp yapıştırıp gönderebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şekilde orijinal hesabımın şifresini girmiyorum. Tek bir kullanıcı adına girerek kendime takipçi gönderiyorum. Şu anda hemen hemen gelmeye başladı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi takipçinin hepsini gönderdi. Şimdi bakın arkadaşlar, Instagram'a gireyim. Ne kadar takipçi geldi, ne kadar takipçi gelmediğine göre arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir takip geldi arkadaşlar. yüz tane takipçi olmasa da arkadaşlar bir on beş yirmi tane takipçi geldi arkadaşlar. Her saat yirmi takipçi olsa arkadaşlar günde bayağı bir takipçi yapar. Ama arkadaşlar en iyisi uygulamadan takipçi göndermek, onu söyleyeyim. Bunlar geri düşebiliyor arkadaşlar ama uygulamadan, yani uygulamadan yaptığınız takipçiler geri düşmüyor. Ama videomuz buradadır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ama videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.